Küresel bir cismin belirli bir süre sonunda yatay ve dikey düzlemlerde aldığı yol büyüklüğünün sıfır olduğu söylenmiş. Yani küresel bir cisim var elimizde ve bu küresel cismin aslında yatayda veya dikeyde herhangi bir yol almadığını biliyoruz. Peki buna göre verilen bu niceliklerden hangileri kesinlikle sıfırdır demiş. Şimdi kesinlikle soruları gördüğümüzde ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle olayı iyi bir şekilde kavramamız gerekiyor. Yani kesinlikle sorularında herhangi bir ihtimal bizi yanlış cevaba götürebilir. Dolayısıyla her ihtimali ayrıntısıyla incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle bakalım bu zaman aralığında herhangi bir anda cismin sahip olduğu sürat. Evet, burada aslında aldığı yol demiş. Dolayısıyla da sürat demiş. Diyebilirsiniz ki sürat demek birim zamanda alınan yol demek. Evet, haklısınız ve buna kesinlikle sıfırdır diyebilirsiniz. Fakat biz bu noktada sürati alınan yol olarak söyledik. Ancak bu alınan yol bölü zaman eşitliği aslında doğrusal hareketlerde geçerli, çembersel hareketlerde geçerli. Yani aslında hareket ettiğiniz durumlarda, yatay veya dikey olarak hareket ettiğiniz durumlarda geçerli. Fakat arkadaşlar buraya bakarsanız eğer ben bu küreyi kendi etrafındaki bir yörüngede şu şekilde döndürecek olursam bildiğiniz üzere herhangi bir yatay ya da dikeyde yol alma durumu olmaz. Fakat kendi etrafında döndüğü için bu küre ne olabilir arkadaşlar? Sahip olduğu bir sürat olabilir, çembersel bir sürat olabilir. Dolayısıyla da kesinlikle sıfır diyemeyiz buna. Bu süre sonunda cismin ilk durumda bulunduğu noktaya göre konum vektörünün büyüklüğü. Eğer bu cisim yatayda veya dikeyde herhangi bir yol almıyorsa arkadaşlar ne olacaktır? Elbette aynı konumunda kalacaktır. Kendi etrafında dönmesi de bu noktada konumunda bir değişikliğe sebep olmaz. Dolayısıyla da bu kesinlikle sıfırdır diyebiliriz. Bu zaman aralığında herhangi bir anda cismin sahip olduğu ivme demiş. Arkadaşlar ilk öncüldeki gibi düşünelim lütfen. Siz evet çembersel dolanıyorsunuz ama belki önce yavaş yavaş dolanıyorsunuz, sonra hızlanmaya başlıyorsunuz, daha hızlı dolanıyorsunuz. Böyle bir durum olamaz mı? Olabilir. Dolayısıyla da kesinlikle sıfırdır diyemezsiniz arkadaşlar. Yani burada kesinlikle sıfır olan ifademiz yalnız ikinci ifadedir. Yani cevabımız Bursa şıkkıdır.